Evet, O Ses Türkiye'de çapraz düellolarda şimdi Murat Boz'un takımından Karima geliyor. Gökhan ve Hakan'ın takımından Erhan Ünal. Evet, sahne ilk olarak Karima'nın.
ومن الشوق رسول بيننا ونديم قد الكاس لنا، ومن الشوق رسول بيننا ونديم قد الكاس لنا. هل رأى الحب سكار سكارى مثلنا، هل رأى الحب سكارى سكارى مثلنا، كم بنينا من خيال حولنا، هل رأى الحب سكارى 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 مثلنا. Thank you, teşekkür ederim.
Evet, 1'den 9'a kadar puan veriyoruz Karima için. 9 en iyi olmak kaydıyla 1'den 9'a kadar puan veriyoruz. Başarılar diliyoruz. Ve şimdi sahne Erhan'ın.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Evet, hemen 1'den 9'a kadar puan veriyoruz.
Acun, sahnedeki arkadaşlarımız dönem şeyi gibi duruyor değil mi böyle? Erhan uyumlu. Sakal şey.
Karima 40 oldu. 40'ı geçmiş demek ki. Erhan da geçmiş. İkisi de %40'ı geçmiş. Yine mi 45? Yine mi 45'i geçecekler? Karima kazandı.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. I mean, it's mean a lot to me because it's you who voted for me. I want to say thank you so much for Murat and Tarık Hocam ve orkestra, çok teşekkür ediyorum.
Karima 157. Bu turu da geçti. Erhan da gayet güzel söyledi. Ve bu turda veda etmek zorunda kaldı. Erhan, seni dinlemek istiyoruz.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir süreç yaşadık. Çok güzel çalışmalarımız oldu hocalarla, koçlarla, orkestrayla. Herkese çok teşekkürler.